Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertizi YouTube kanalından sesleniyorum. Bu hafta sizlerle sıfır otomobil alanları uyaracağım bir video hazırladım arkadaşlar. Sıfır otomobil alıyorsanız lütfen bu videoyu izleyin veya sıfır otomobil alacak arkadaşınızla bu videoyu paylaşın. Çünkü bu konu önemli bir konu. Araç satarken çok fazla insanların başlarına geliyor. Çok fazla mağduriyet yaşanıyor. Düşünün, araç aldınız, hatasız satıyorsunuz. Ama bir ev alacaksınız, müteahhitle anlaştınız, aracınızda problem çıkıyor, satamıyorsunuz. Ya siz o kadar çok güveniyorsunuz ki sıfır araba, çizik bile yok, hemen satarım. İşte piyasası bunun sıfırı iki milyon lira, benim arabam daha altı aylık, ben bu arabayı bir sekiz yüze bir dokuz yüze veriyorum, kesin arabam satılır diyorsunuz. Telefonlarınız çalıyor, insanlar yüz bin iki yüz bine daha ucuz olduğu için aracınızı almak istiyor. Ama ekspertize bir gidiyorsunuz, kaputunuz sökülmüş, çamurluğunuz sökülmüş, takılmış, işte çıkma değişmiş olarak şüpheli şeklinde bazı kurumsal firmalar rapor veriyor. Aracınız satılmıyor. Aracınız satılmadığı gibi il dışından gelen insanlara mahcup oluyorsunuz. Yol parasıydı sekiz on bin lira kurumsal ekspertiz parantez içinde belirtiyorum. Ücretiyle derken on on beş bin lira da cebinizden giriyor. Üzerine ben ne yaptım, nerede hata yaptım, işte evi de alamayacağım deyip ya araba yüz bin iki yüz bin lira düşüğüne veriyorsunuz ya da arabayı satamıyorsunuz, ticaretiniz kalıyor. Biz bunları son zamanlarda çok fazla yaşamaya başladık arkadaşlar. O yüzden sizleri uyarmak istedim. Arka planda paylaşacağım mavi bir araç var. Marka model vermek istemedim. Ee, burada sanki firmayı kötülüyormuş gibi olmasın diye. Çünkü bu hemen hemen bütün firmalarda son zamanlar olan bir durum. O mavi araçta sol arka kapı ve motor kaputuna çıkma değişmiş yazılmış. Aracın ilk sahipleri, parçalarda boya yok. Böyle yazılmasının sebebi de araç iki sefer boyanmış. Her yer iki yüz mikron veriyor. Motor kaputu ve sol arka çamurluk sökülme takılma var. Bu parçalar yüz mikron veriyor. Peki neden? Çünkü araba iki kez boyanmış. Artık üçüncüye de komple boyamak yerine aracı o parçaları, iki parçayı da tekrar boyamak yerine fabrikada yerine hatasız olanı takmışlar. Üretim tarihleri, kodları, her şey tutuyor. Her şey fabrikasyon. Normalde yazılması gereken şey ön kaput ve sol arka kapının fabrikasyon mikron değerleri aracın mikron değerlerinden farklıdır. E, bu parçalarda da sökülme takılma fabrikasyondur şeklinde yazılıp alıcıya durumun izah edilmesi, yine alım kararının alıcıya bırakılması gerekiyordu. Ancak orada çıkma değişmiş olarak yazılmış. Nedenmiş? Çünkü aracın mikron değerleri tutmuyormuş. Bu birinci örnek. Diğer iki tane sarı araç var. İkisi aynı marka, aynı model ama farklı arabalar. Yani iki tane ayrı aracı paylaşacağım. Aynı arabayı paylaşıyorum gibi görünmesin. Zaten çok dikkat edin, bir tanesi sadece sol civatalarında ayar var.
Diğerinin hem sol hem sağ tarafta ayarı var. Yani o araçlar ikisi de farklı arabalar. Bu arabalarda da aynı şekilde satılmıyor. Sökülme takılma var deniyor. Bir tanesini galeri araç almış, satacak müşterisini bulmuş. E, kişi de ev alacak. Her şey hazır. Müteahhit bekliyor. Ticaret yapacaklar. Araba satılmıyor. Ticaret kalıyor. Ev alınmıyor derken bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Artık bu olayla alakalı sıkıntı yaşamak için baştan tedbirinizi alın. O saatten sonra bayiye gitseniz de bayi size yardımcı olmuyor. Diyor ki işte falanca yerden, Ankara'dan, İstanbul'dan mühendis gelecek. Sizin işiniz uzun. Biz öyle kafamıza göre bunlarla ilgili civatalarında ayar var raporu veremeyiz. Onlar gelecekler, inceleyecekler, bekleyeceksiniz. Arabanız üç gün, beş gün, bir hafta burada yatacak falan diyorlar. E, olayı gözünüzde büyütüyorlar. Siz diyorsunuz ya bununla mı uğraşacağım, Allah kahretmesin diyorsunuz. Aracınızı alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Arkanıza bir daha bakmıyorsunuz. O orada yapacağınız olay basit. Baştan tedbirinizi alın arkadaşlar. Bir tane oto ekspertiz firmasında anlaşın. Bu kurumsal bir firma olabilir. İzmir'deyseniz ben size destek oluyorum. Neden destekliyorum? Çünkü benim herhangi bir bayiye gidip aracın kaportası incelemem yaklaşık bir saat, bir buçuk saat arası tutuyor. Kendi aracımla gidiyorum. Ben bir, bir buçuk saat içerisinde kendi ekspertiz merkezinde beş adet aracın full ekspertizini ekibimle beraber gerçekleştirebiliyorum. Yani burada tamamen ticari bir kaygı gütsek bizim dışarı çıkmamız gerekiyor. Ama son zamanlarda bu yanlışlıkları, hataları gördüğüm için ben burada kendi adıma bunu görev addettim. Ve insanların mağdur olmaması için gidip bizzat yerinde ekspertizi yapıyorum. Peki abi gidiyorsun, sorun görüyor musun? İnanın sorun gördüğüm araba sayısı sorun görmediğim araba sayısından fazla. E, TOGG'da sorun görmedim. Bakın birkaç kez gittim. Arka planda çünkü paylaşacağım gittiğimi size göstermek için. E, o TOGG'u paylaşırken TOGG'da da sorun var diye değil, sorunsuz diye paylaşıyorum. Ve gittiğim için arka plan olarak orada bir resim koyacağım. Ama diğer bayilerde çok ciddi sıkıntılar gördüm. Bir arabanın sol kapı kilidi macunlu boyalıydı. Ya arabanın kapısı açıkken geri geri geldiler, orayı vurdular. Veyahut da arabanın kapısında bir problem vardı. Kapı tam yerine oturmadı, orayı çekiştirdiler. Çünkü o arabayla alakalı problem, aracın kapısı açıldığında araç P konumuna geçmiyormuş. Onu fark etmişler teslimat öncesi. Muhtemelen orayı o yüzden çekiçlediler. Bununla alakalı biz burayı çekiçledik, macunladık, boyadık bilgisi vermediler. Ben fark ettim e, ekspertizi gerçekleştirirken. Ne faydaları oldu derseniz üç adet on beş, otuz, kırk beş bin bakımını ücretsiz aldılar ve iki yıl olan garanti süresi beş yıla çıktı. Yani burada yüz bin liradan fazla karları var. Farklı bir arabada tamponu boyamışlar. Bunu fark ettik. yetmiş bin liralık ek aksesuar, işte elektrikli bagaj gibi bir takım parçalar takıldı. Arabayı iki gün geç aldılar ama orada bir yetmiş bin lira gibi karları oldu. Bir bakımı da ücretsiz hediye ettiler.
Ayrı bir firmada sol çamurluk, sağ çamurluk, kaputun cıvataların oynandığını fark ettim. Oynandı derken bariz ayar yapılmış. Tamam ayar ama ayar yapılan yerlerde boya kalkmış. Arabayı sonrasında yıkamışlar. Yıkadıkları için pas tutmuş. Galvanizin üstü paslı. Yani düşünün, sıfır araba alıyorsunuz. Cıvatalarında paslar var, lekeler var. Bu arabayı satın alır mıydınız? Araç sahibi şöyle bir akıllık yapmış. Faturayı kestirmemiş. Faturayı kestirmek için ben bu aracı satın almıyorum dedi. Başka bir arabaya getirdiler. Onun ekspertizini yaptık. O aracı aldı. Düşün araç sahibi o üç öndeki çamurluk ve kaputla oynanmış arabayı alsa, bunların herhangi bir tanesini vursa söktak boyalı yazılacak. En ufak bir çizikte söktak boyalı yazılmak zorunda kalacak. Artık fabrikasyon ayar diye bir durum ortadan kalkacak boyandığı takdirde. E bu da tabii ki aracın değerini otomatikman etkileyecek. En az yüz yüz elli bin lira arabanın değerini günümüzde düşürür emsal araçlara istinaden. Bu sorunu yaşamak için yapmanız gereken olay çok basit. Bayiye gitmeden önce, aracı satın almadan önce bayinizle konuşun. Ben bu aracı dışarıdan bağımsız bir ekspertiz merkezi uzmanına aracımı kontrol ettirmek istiyorum deyin. Ondan sonra o şekilde bir uzman, bir profesyonelin nezaretinde aracınızı teslim alın. Ezik, göçük, çizik, sökülme takılma gibi olaylarda bu tarz kontroller sizleri korur. Sizler de mağdur olmazsınız. Görmüş olduğunuz araçlardaki olduğu gibi çıkma değişmiş problemi, sökülme takılma problemiyle de kesinlikle karşılaşmazsınız. Benden size naçizane bir uyarı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun başında söylemiş olduğum gibi sıfır otomobil almayı düşünen arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla bu videoyu paylaşıp bu güzel hatırlatmada bulunmayı unutmayın. Haftaya yine bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.